Otizmli çocuklardaki oyuncak seçimi önemli olabilmekte. Çünkü bazı seçilen oyuncaklar ya da çocuk çok güzel zaman geçiriyor diye düşünülen oyuncaklar aslında çocuğun takıntılarını ve stereotipiklerini besliyor ve olabiliyor. Mesela nedir? Bunlar en önemlileri puzzle'lar. Sonrasında üst üste dizilen bu küpler, kule yapmak için kullanılanlar. Kontrolsüzce çok fazla miktarda olan arabalar, bultak kovaları, şekiller. Sonra çocuk rakamları, sayıları çok güzel biliyor. 2,5-3 yaşında belki konuşmaya başlayacak, işte ya okuma yazma öğrenir şeklindeki düşüncelerle harfler, alfabeler, bol ışıklı ve sesli oyuncaklar, işte her tuşa bastığında blink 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 diye çıkan o sesler ve yanıp yanıp sönen ışıklar. Bunlar aslında çocuğun bu iletişime dayalı oyunlarını besleyen oyuncaklar değil. Tam tersi, çocukta bu sıralama, işte aşırı duyusal uyaran, veren materyaller olabiliyor. Gene sıralama, işte üst üste dizme gibi takıntılarını besleyebiliyor.